Tamam, tepki veriyor abi.
Tamam.
Tam oyuncağını.
Ayağını
Isırmaya çalışıyor şeyi bidonu.
Esrar maddesi. Bu var esrar.
Hmm.
Bu ne baba? Burada da var.
Yok yok yok, tamam abi, getir. Getir abi.
Esrar, esrar, esrar.
Hı?
Gel gel, malın devamı burada. Buldu. Al al.
Var. İnanmıyor musun?
Çok güzel.
Nereden çıktı abi?
Yatağın arasında. Çekil abi, çekil abi, çekil.
Kameramız nerede?
Otomatik. Tamam. Burada iki poşet var. Aa. Poşetler evet. Evet.
Diğerine de bak baba.
Ekstra haplar. Evet, bunlar da ekstra hap. Bir poşet daha var. Evet. Bu da. Evet, bu da. 10 numara.